Merhaba arkadaşlar. E, YouTube kanalımdan sevgiler. E, BİM'den şöyle birkaç tane sukulent almıştım. Çok hoşuma gitmişti. E, bu türlerden bende var ama yine de e, çok hoşuma gitti. Çok tatlı geldiler ve kendime engel olamayıp aldım. E, bunlar için şöyle güzel bir saksı hazırladım. Küçük tatlı bir aranjman yapalım dedim. Şöyle toprağımı koymuştum zaten, eski bir, daha önceden kullandığım bir e, saksım. Altında delikler var. Toprağımı hazırlamıştım. E, bu marketten aldığımız biliyorsunuz sukulentleri, kaktüsleri muhakkak arkadaşlar toprağından ayırın, arındırmamız gerekiyor. Görüyorsunuz. Acayip kötü bir toprak. Çok kötü bir toprak. Bunu muhakkak ki değiştirmemiz gerekiyor. Şöyle çok köküne zarar vermeden. Ee, şöyle bir şey var arkadaşlar. Çiçeği aldığımız zaman, sukulenti aldığımız zaman eğer e, çiçekler gerçekten çok kuruysa e, sakın ellemeyin. Çünkü onları e, temizlerken köklerine büyük zarar verebilirsiniz. O yüzden biraz su verin önce. Bir iki gün bekleyin. O toprağın yumuşamasını bekleyin. Ondan sonra ben kendim böyle yapıyorum. Toprağın yumuşamasını bekleyin. Toprak yumuşadıktan sonra o zaman topraklarından e, sukulentleri, kaktüsleriniz işte e, artık hangi çiçeği almışsanız o şekilde arındırabilirsiniz. Bu şekilde e, daha iyi bir sonuç alacaksınız. Hem sukulentinize zarar vermemiş olursunuz. Hem de e, biz saksı değişimi yaptığımız zaman ilk etaplarda biz su vermiyoruz. E, o dönemde eksik, yeni yerini aldıktan sonra da biz su vermezsek eğer kaktüslerimiz epeyce bir ezilecektir. Yani çok susuz kalacaklardır. O yüzden öncesinde biraz su vermemiz onların daha canlı olmasını, yeni yerlerine daha adapte olmasını sağlayacaktır. Evet, şunu da hemen şöyle bir bakalım. Mesela bu biraz daha kuru arkadaşlar. Suda verdiğim halde kuru. Hafif şöyle şöyle yavaş yavaş köklerine çok zarar vermeden. Bazı türler çok hassas oluyor. Bakın bunlar yavrular kök vermiş. Artık bunları anneden ayırabiliriz aslında. Ben biraz sonra bir bakacağım. Evet, şu kökleri aslında şunları alacağım. Epey bir kök vermiş. Bunlara hiç ihtiyaç yok. Çok kök vermiş çünkü. Evet, o maşallah kökleri epeyce varmış.
Ben şaşırıyorum arkadaşlar. Gerçekten hayret kalıyorum. Bu kadar kötü topraklarda nasıl bu sukulentler büyüyebiliyor? Evet. Evet. Şöyle zarar vermeyelim fazla. Yani toprakları gerçekten çok kötü. Çok fazla üretim yapılan yerlerde tabii özel toprak kullanamıyorlar. Biraz mad-, e, maddi açıdan daha herhalde şey olsun diye normal toprak kullanıyorlar. Evet, bunu da açtık. Ama yine de gayet sağlıklılar. Hatta böyle yeni yeni görüyorsunuz, yeni yeni yavrular veriyorlar. Çok güzel bebekleri var. Evet. Top kullandıkları toprak e, torf arkadaşlar ama farklı bir torf. İçinde sanırım bir miktarda kokopit de var. Ama başka bir şey yok. Hani geçirgen olması için hiçbir şey katılmamış. Ve bu köklerin burada bu kadar bu şekilde durması çok enteresan. Ee, şu kenarda kendi yavrusu mu yoksa bir normal yabani bir ot mu? Ben şunu şuradan alayım. Yavrusu gibi duruyor. Şöyle şuraya ayırayım. İnşallah kırmam. Evet, şöyle şöyle açalım hemen. Bu videoyu çok uzatmak istemiyorum ki bunlar zaten epeyce kökleri çoğalmış yani. Hatta bunları temizlemek en iyisi olacak. Yeni yerlerine bu köklerle gitmesine. Bu kökler, bu kökler şu anda bu kopardığım kökler arkadaşlar hepsi ölmüş. Ölmüş bu kökler. Yani bu bitkimizi yaşatan alt kökler. Bu saçaklar değil. Evet. Tamam. Bakın gerçek sağlıklı kökler alt kökler. O diğerleri artık devre dışı kalmış. Evet, ben bunları birbirinden ayıracağım. Evet. Şimdi aranjman yapacağız. Sanırım bu bir kök. Evet. Diğer bebeklere de zarar vermek istemiyorum. Evet, bakalım. Tamamdır.
Evet, bu şimdi bu kadar yeterli. Köklerini aldık. E, toprağını atmayacağım arkadaşlar. E, normal e, klasik türlerimde kaktüs veya da <clears throat> sukulentlerimde kullanabilirim. Şu köklerini temizleyeceğim sadece. Köklerini temizledikten sonra, arındırdıktan sonra normal çiçeklerimin toprağına kullanabilirim. Herhangi çünkü bir mantar bir şey yok. Ee, özel türlerimde, yarı özel türlerimde kullanmam ben bu toprağı. Onun dışında güzel. Bir problem yok yani. Evet, kendi toprağımız görüyorsunuz. Daha zengin. Ee, şöyle hemen alalım. Köklerine hiç zarar vermedim. Şöyle koyalım şöyle köklerini. Diplere doğru. Aslında ben bunu ayrı yere, ayrı bir yere ekmek istiyorum. Çünkü bu para ağacı ağaç formuna giriyor. Ayrı bir yerde olması daha iyi olur. Ee, bunu eksem mi ekmesem mi diye şu anda tereddüt ettim ama şimdilik biz bunu ekelim. Güzel bir saksı bulursam eğer hemen yerini değiştireceğim. Çünkü şimdi zaten suyunu vermeyeceğim birkaç güne kadar. O arada ben ona güzel bir saksı bulacağım. Ama bunlar yine eski yerinde kalacak. Yine kendi eski yerlerinde kalacaklar bu diğerleri. Maşallah bunun kökü çok güzel. Şöyle köklerini kapatalım. Evet. Gördünüz mü nasıl? Evet, bu şekilde yüzeyden hemen ektim. Bu bir kök mü? Tam anlayamadım ama kökleri ayrı, tamam. Kökleri ayrı, ayıralım biz de. Kökleri ayrıysa biz de ayırırız. Evet, şöyle. Bu türü çok seviyorum. Çok çok seviyorum bu türü. Arkadaşlar bunların birçoğunun ismini tam olarak bilmiyorum. Hangi aileden olduğunu biliyorum ama isimlerini bilmiyorum. Çok fazla türleri var, alt türleri var. Aklımda tutamıyorum. Evet, şimdilik bunları buraya aldık. Şurada küçük Kaliforniyalı bebeklerim var. Bunları da hemen buralara alalım. Onlar da orada büyüsünler. Şöyle.
Burada büyüsünler. Şu badelerim köklenmiş mi acaba? Eksek mi ekmesek mi? Bilemedim şimdi. Bade de her yerde var. Şuraya iliştireyim şunu da. Şunu şuraya iliştireyim şu altlara doğru. Kökü yan gitmiş. Çünkü orada duruyor. Orada boş boş duruyor. Ben şunu şuradan bir saniye ben bunu alayım şuradan. Burayı boşaltacağım. Şuraya alacağım. Bu burada daha iyi olacak. Evet. Tamam. Bunu da alalım öyleyse. Hemen kökleri yan gelmiş arkadaşlar. Zaten bunu ilk etapta bir düzenli yapmadım. Onu düşünemedim. Ben o badileri hiç düşünemedim. Evet. Tamam. Bu gidici zaten. Bunu buradan alacağım. Bunu buradan alınca burası bir boşluk olacak. Oraya da başka bir şey ekeriz artık. Şöyle boş bir... Tamam. Evet. Biraz şey oldu ama şöyle şuralara toprak koyalım. Tamam, iyidir ya, yeter, tamam. Okey. Tamam. Güzel oldu. Ee, bu para ağacını buradan alabilirim de. Almayabilirim de. Güzel bir saksı bulursam eğer alırım. Ama şimdilik böyle küçük minik bir aranjmanımız oldu. Şurada bir yaprağımız var. Şunun herhalde. Onu da buraya bırakalım. Şurada da yapraklarımız var. Kopan yaprakları şöyle gelişi güzel atıyorum buralara. Böyle saksı maksı. Zaten ne saksı kalmış, ne kutu kalmış, bir şey kalmamış. Toprağımız da kalmamış. <laughs> O yüzden ne buluyorsak böyle üstüne atıyoruz. Bu şimdi burada kalsın. Sonra bunlara da bir yer buluruz. Şu küçüklerini buralara alalım mı? Şöyle. Daha önce kopardıklarım. Ee, evet. Şurada köklensinler. Bunlar kırılanlar. Şuralara bırakalım ki buradan hemen onlar da köklensinler.